Yıl bin üç yüz seksen dokuz güçlü Osmanlı İmparatorluğu, Güneydoğu Avrupa'ya doğru genişliyordu. Müslüman olan Osmanlılar yeni topraklar için istekliydi. Yollarında Balkanların Hristiyan krallıkları duruyordu. En güçlülerinden biri de Cesur Prens Lazar liderliğindeki Sırbistan'dı. Güçlü ordusuyla Osmanlılar birçok düşmanı çoktan yenmişti. Sultanları birinci. Murat yetenekli bir askeri liderdi. Balkanları kontrol etmenin önemini biliyordu. Dağları ve ovalarıyla bu bölge Avrupa'ya açılan bir kapıydı. Prens Lazar Osmanlıları durdurması gerektiğini biliyordu. Balkanlardan bir ordu topladı. Sırplar, Boşnaklar, Arnavutlar, hatta bazı Macar şövalyeleri onun davasına katıldı. Topraklarını ve inançlarını savunmaya kararlıydılar. İki ordu Kosova'da bir alanda karşılaştı. yirmi sekiz Haziran bin üç yüz seksen dokuz sıcak bir yaz günüydü. Hava gerginlikle doluydu. Birçoğu zincir zırh giymiş ve mızrak taşıyan Sırp savaşçıları hazır bekliyordu. Kılıçları ve güçlü yaylarıyla Osmanlı askerleri saldırıya hazırlandı. Savaş, çeliklerin çarpışmasıyla başladı. Kılıçların kalkanlara çarpma sesi tüm alana yayıldı. Gökyüzünden oklar yağdı. İki taraf da inanılmaz bir cesaretle savaştı. Korkusuz bir savaşçı olan Prens Lazar, adamlarına cesaretle liderlik etti. Osmanlı tarafında Sultan Murat savaşın tam ortasına daldı. Birliklerine ilham vermek istiyordu. Ancak Osmanlıları bir trajedi vurdu. Osmanlı savaş makinesinin kalbi olan Sultan öldürüldü. Kimileri bir suikastçıya kurban gittiğini, kimileri de savaşın hararetinde öldüğünü söylüyor. Liderlerinin ölümü Osmanlı ordusunu kaosa sürükledi. Ancak Murad'ın oğlu Bayezid hızla komutayı ele geçirdi. Babasının intikamını almaya ve savaşı kazanmaya kararlıydı. Savaş şiddetlendi. Her iki tarafta ağır kayıplar verdi. Binlerce kişi savaş alanında ölü veya ölmek üzere yatıyordu. Sonunda Osmanlılar galip geldi. Prens Lazar öldürüldü ve ordusu yenildi. Ancak zafer ağır bir bedelle geldi. Osmanlılar, imparatorluklarına uzun yıllar rehberlik etmiş olan sultanlarını kaybetmişlerdi. Kosova Savaşı, tarihte bir dönüm noktasıydı. Balkanlarda Osmanlı hakimiyetinin başlangıcını işaret ediyordu. Bir zamanlar çok güçlü olan Sırp Krallığı zayıflamıştı. Osmanlılar, Güneydoğu Avrupa'nın çoğunu fethedip bölgeye yüzyıllar boyunca hükmedeceklerdi.